Yalan söyledin. En başından beri bana yalan söyledin. Ne kadar inanmıştım sana. Ne çok güvenmiştim.
Yemin ederim zannettiğin gibi değil. Seninle evlendiğim günden beri başkasını görmedi gözüm, yemin ederim.
Sus, sus, sus! Sus!
Her şeyi berbat ettin. Söylemeyecektin. Bu sırrınızı saklayacaktın.
Yalvarırım gitme, ne olursun.
Abimin sağ solu belli olmaz. Sana zarar vermeye kalkabilir.
Niye koruyorsun Kemal'i?
Sana ne?
Şu Kemal hepimizi ayakta uyuttu.
Benim için çok kıymetlisin.
Muzaffer yüzüme bile bakmıyor. Yanıma bile yanaşmıyor. Adamdan yere saymıyor beni artık.
Bir Orhan Kemal klasiği. Hanımın Çiftliği. Yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Karım değilsin artık.